Merhaba. 24 Temmuz 2021 İzmir Şirinyer Hipodromu'ndayız. Akşam yarışlarında İzmir'de tam 9 koşulu bir program var. 2 tane de altılı var arkadaşlar. Evet, birinci koşu saat 17.15'te başlıyor İzmir'de. Genelde çim koşular ağırlıklı gördüğünüz gibi. Evet, şartlı 4, 4 ve yukarı Araplar 1700 çim başlığımız var. Güne çok zor bir koşuyla başlıyoruz. Yine 12 tane safkan içerisinde. Tam 6 tane safkanla geçeceğiz burayı arkadaşlar. Evet, daha evvelden vermiş olduğumuz tabii Pişkin Kız da koşuyor. Tek vermiştik onu hatırlarsanız. Bakalım bugün nasıl koşacak. Şimdi ilk atımız 1 numaralı Sanay diyoruz. Aprantisi Mürsel Kayış'la ilk atımız bizim. Burada yani arada büyük bir fark var arkadaşlar. Gerçekten kalite açısından Sanay burada arada fark var. Hani ne derece bu farkı lehine çevirecek bilemiyoruz ama güven içeriyor mu? Hayır. Tam 5 tane daha at yazıyoruz. 12 numaralı Pişkin Kız ikinci atımız Alican İnci ile yine aprantisi.
O kapıda böcek varmış.
5 numaralı Yahya Beygülü Nurettin Şen'le. 11 numaralı Şeker Sultan diyoruz Kaancan Gökçe ile. 3 numaralı Kuşi diyoruz arkadaşlar. Doğukan Palaur. Ve 2 numaralı Prenses Özgül diyoruz Halil Kaplan'la. Burayı yani şöyle söyleyeyim, birin altına bir çizgi çekin çünkü yüksek bir AGF çıkacak burada ama yani bize böyle tam böyle yem gibi geliyor. 12 5 yani 1 12 5 11 3 2 6 tane biz burada safkanı uygun görüyoruz. Kendimiz bu şekilde geçeceğiz arkadaşlar. Evet. İkinci koşudayız. İkinci koşu altılı ganyanın ikinci ayağı oluyor. Birinci altının şartlı 4 dişiler, 2 yaşlı İngilizler. 1200 metre çim pistteyiz. Burada da tam 3 tane safkan, pardon özür dilerim. Burada 2 tane safkanla geçeceğiz. Burayı da.
Ense burada
1 numaralı Rainfall diyoruz Ahmet Okan Pazar'la ve 5 numaralı War Play burada Mehmet Gönültaş'la.
Enes şey kere.
İki tane safkan dışına çıkmayacağını düşünüyoruz elimizdeki verilere göre. Tabii ki burada bu iki tane safkanın üzerindeki jokeylerin hata yapmasıyla geriye 2, 3 ve 4 kalıyor. Ama biz burada 1 ve 5'e güveniyoruz arkadaşlar. 1, 5 dışına çıkacağını düşünmüyoruz. Evet, burada 3. koşuda şimdi Burca Kaymakamlık koşusu 7'li plasenin de başlangıç ayağı burada.
Kısa vade 7, 3 yaşlı İngilizler 2000 metre çim piste çıkacaklar. Arkadaşlar burada birinci altılıyı bağlayacak olan bir tekimiz var. Bankomuz var yani. 2 numaralı Brave Runner Nevzat Avcı ile günün birinci altılı için bankosu arkadaşlar.
Mesela vurmak yani şey adamı vurmak.
Burada bu safkanın da kolay alacağını düşünüyoruz. Normal şartlar altında bir aksilik olmazsa. Evet, 2 numara banko. Evet, dördüncü koşudayız şimdi. İkinci altılı Ganyan'ın başlangıç ayağındayız. Yine geçiş koşuları başladı. 4, 5 ve 6. koşular her zamanki gibi Danger Content, tehlike içerir. Evet, handikap 15, 3 ve yukarı İngilizler 1300 metre çim piste çıkacaklar. 6 tane safkanla geçeceğiz buraya. 12 atın 6'sını burada mecburen geçeceğiz arkadaşlar. 1 numaralı Cool Match, Kaan Gökçeli ilk atımız. 11 numaralı King of Utkun, <clears throat> Sinan Özen'le ikinci atımız. 8 numaralı World Fast Barış Kurdu'yla, 2 numaralı Yahya Han Bekir Mert Mırık'la 63 kilo olsa da arkadaşlar burada <clears throat> 1300 metre için çok fazla bir sorun teşkil etmeyecektir. Yahya Han Bekir Mert Mırık'la çok iyi bir koşu bekliyoruz. Ve 9 numaralı Khan of the Sea Alperen Oluk'la biraz böyle sürprizde gibi kaldı o. Handikap puanı da bayağı düşük. Ama bir türlü kendisini ifade edemiyor. Hani böyle bir ifade etmeye çalıştı bir kere, ikinci oldu. Aynı performansı gösterip birinci de olabilir. Çok dikkat arkadaşlar. Ve son olarak da 3 numaralı Çakır'ın Kızı diyoruz Mustafa Çiçek'le. 1, 11, 8, 2, 9 ve 3. Burayı 6 tane safkana geçiyoruz. Dileyenler çok sürprizlerde Stark'ı ve yani 5 numarayı ve 4 numarayı da buraya ilave edebilirler arkadaşlar. Dikkat diyoruz onlara da. 5. koşudayız şimdi. Altılı Ganyan'ın burada
Ama yeni
ikinci ayağı, yani ikinci altılı ikinci ayağı oluyor. Geçiş koşularına devam. Maiden bir mücadele. 3 yaşlı Araplar 1200 metre kum piste çıkacaklar. Tam 5 tane safkan verdik burada. 13 atın 5'ini yazıyoruz. 10 numaralı Mor Fırtına Mustafa Çiçek'le arkadaşlar çok şanslı. 2 defa koşmuş olmasına rağmen yapmış olduğu dereceler ve aynı zamanda çalışmaları da dikkate değer. 9 numaralı Meltem Rüzgarı Gökhan Gökçe ile, 1 numaralı Amofta Barış Kurdu'yla, 2 numaralı Bedir Kız Dorukan Palaur'la ve son olarak da 5 numaralı Ehli Keyf diyoruz. Burada Görkem Özçelik'le arkadaşlar.
Burayı 10, 9, 1, 2 ve 5 şeklinde tam 5 tane safkanla geçiyoruz bu 5. koşuyu. Evet, 6. koşudayız. Altılı ganyan, birinci altılı ganyan bitiriyoruz artık. İkinci altılı ganyanın da 3. ayağındayız. Arkadaşlar burada ikinci altılı ganyanı bağlayan tekimiz var. O da gerek orijin olsun gerekse çalışmalarını da beğendiğimiz bir safkan. Her ne kadar handikap puanı düşük olsa da burada bizim, yani o kadar da düşük değil tabii. Yani çok yüksek de değil. 8 numaralı Muammer Bey Barış Kurdu'yla arkadaşlar burada bu eline geçirdiği güzel grup avantajını birinci olarak bir şekilde süsleyecektir, kullanacaktır bu avantajı, bu fırsatı. Ve 8 numara Muammer Bey bizim ikinci altılı için bankomuz arkadaşlar. Evet, 7. koşudayız şimdi. Altılı ganyan, birinci altılı ganyan bitti. İkinci altılı ganyan da dördüncü ayağındayız. Zor koşular bunlar şu anda. Burada handikap 16, 3 yaş İngilizler 1900 kum çıkacaklar. Toplam 10 atın 4'ünü yazacağız. İlk atımız 3 numara Adahan. Mustafa Çiçek'le çok iyi bir koşu bekliyoruz arkadaşlar. Muhtemelen kazanacak olan da budur. Dün de Naklov için söyledik. Muhtemelen dedik bu. Burada da aynı şeyi bu Adahan için söylüyoruz. Muhtemelen yarışı kazanacak olan safkan budur. Ama 3 tane daha at var. 6 numaralı Bustani Ahmet Oluk'la. 5 numaralı Wild Bill Alaaddin Küründük. Arkadaşlar son sprinti çok iyi bu Wild Bill'in. Yani onu yakalayabilirse bu Alaaddin Küründük hani bunu yapacak tabii. Bu atı iyi idare ederse gelmeyecek bir at değil bu. Son düzlük performansı çok iyi. Çok dikkat bu Wild Bill'e. Biraz bunu dinlendirdiler mi? Yok. 13 gün evvel bir yarış gördü bu. Evet. 13 gün evvel. Evet arkadaşlar son atımızı 8 numaralı Harput Kalesi diyoruz. Bekir Mert Mırık'la. 3, 6, 5, 8. Burayı tam 4 tane safkanla geçmiş oluyoruz böylece. Evet. 8. koşudayız. Tabela ayağı 2. altılıda. Saat akşam 9'da. Handikap 17. 4 ve yukarı Araplar 1200 metre çim pistte çıkacaklar. 11 tane safkan burada start alıyor. Arkadaşlar bu 11 atın 6'sını vermek zorundayız. Hani neden veriyoruz? Çünkü bu 6'sının da bizim nezdimizde gelme ihtimali çok kuvvetli. 6 numaralı Sübike Mertcan Çelik'le. Mertcan Çelik'in de formu çok yüksek arkadaşlar. Dikkat diyoruz. Burada evet 6 numaralı Sübike ilk atımız. 4 numaralı Gülüşlü ve Ekürisi arkadaşlar. İkinci atımız.
11 numaralı Kayalarlı Ahmet Oluk'la, 2 numara Kaftan Furkan Himne, 10 numaralı Özgür Fatih Nevzat Avcı ile ve 9 numaralı Galicia Onur Yıldız'la. Burası için yeterli. 6, 4, 11, 2, 10 ve 9. Ama tabii ki burada Sübike yani 6 numaradan çok iyi bir koşu bekliyoruz arkadaşlar. Tabii ki vermiş olduğumuz diğer atları da mutlaka değerlendirmekte yarar var. 6, 4, 11, 2, 10 ve 9 dedik buraya. Evet, son koşudayız. İzmir'de 9. koşu gece akşam 9.30'da Maiden bir koşu. Toplam 13 tane safkan var arkadaşlar. Son koşuda. 3 yaşlı Araplar 1200 metreye çıkacaklar. 13 tane safkan içerisinde 6 tane safkana burada değer veriyoruz. İlk atımız 3 numaralı Defneli Mertcan Çelik'le. 5 numaralı Fırtına Güzeli diyoruz Halil Kaplan'la. 8 numaralı Madiyan. Burada aprantisi Tolga Han Keresteci ile. 9 numaralı Orçun'un Kızı diyoruz Atakan Cem Dağ Deviren'le. 11 numaralı Şifne Güzeli, bilhassa Şifre Güzeli'nden bugün çok güzel bir koşu bekliyoruz arkadaşlar. Yani bilmiyorum, burada son yapmış olduğu derecesiz yarışı biz bir anlam veremedik. Acaba yani puanlı mı, yani ganyanını mı yükseltmek istiyor diye düşünüyor insan. Son olarak da 7 numaralı Kıvrık diyoruz Sinan Özen'le. Burayı 3, 5, 8, 9, 11 ve 7 şeklinde tam 6 tane safkana geçiyoruz arkadaşlar. İzmir'in ikinci altılısı biraz fazla verecek gibi duruyor. Yoğun bir program var ve geniş bir kupon oldu. Ama sizler de bunu tabii küçültebilirsiniz. Dediğim gibi yukarıda alternatif bank olarak rahatlıkla kullanabileceğiniz bir. Burada Adahan var. Küçük kuponlarda 3 numaralı Adahan riske edilebilir. Mutlak düzeyde. Yani burada da Sübike'nin iyi koşacağını düşünüyoruz. Yani buradaki atlardan bir ayrımda bulunamayız arkadaşlar. Yani neredeyse hepsini kapatmak lazım. Burada bir sürpriz çıkacak çünkü belli. Evet, böylece İzmir'in içinde söyleyeceklerimiz sona eriyor. www.marksportahmini.com'dan da şablonlarımızı takip edebilirsiniz diyoruz. Ve İzmir'le ilgili söyleyeceklerimizi noktalandırıyoruz. Yeni bir yarış gününde tekrar buluşmak üzere. İyi hafta sonları diliyoruz arkadaşlar. Bol şans.